Arkadaşlar bakın bize diyor ki A bir gerçel sayı olmak üzere fonksiyonu iki birim sağa üç birim yukarı ötelendiğinde bu doğruya teğet olmaktadır. A gerçel sayısının alabileceği değerler çarpımı kaçtır? Arkadaşlar öteleme ve simetride A birim, A pozitif bir sayı olmak şartıyla A birim sağa al dediği zaman x eksi A yapıyorsun. Bak neymiş? A birim sağ. A birim sol dediği zaman da bunu yapıyorsun. Tamam mı? A birim yukarı derse yukarı derse o zaman şöyle yapıyorsun. Fx artı A yapıyorsun. A birim aşağı derse de fx eksi A yapıyorsun. A pozitif olmak şartıyla. Şimdi bu nerede arkadaşlar? Bakın bu da şöyle düşünün bunu. Daha iyi anlayın diye ben bunu fx'e eşitleyeceğim. iki birim sağ diyor. Hep zıttı unutmayın. Sağ solda zıttı. Sağ artı ama burada zıttı. X eksi iki yazacaksın. O zaman ne olacak? Fx eksi ikiyi bulacaksın bana. iki çarpı x eksi ikinin karesi artı iki çarpı x eksi iki artı x eksi iki. Bakın bütün x'lerin yerine x eksi iki yazdım ama şuradaki parantezi unutursanız Mezopotamya tayfa olursunuz. Evet. Olmadan uyarayım size. Böyle oluyor. Peki üç birim yukarı dediği zaman da ne olacak? Fx eksi iki artı üç olacak. O zaman buna ne yapacağım arkadaşlar? Şöyle geleceğim. Geleceğim. Hı. Artı x eksi iki artı üç diyeceğim. Bunu da yazdım. Şimdi bu fonksiyon işte şu maşallah subhanallah bu fonksiyonumuza. Benim şu fonksiyonu buna teğetmiş. O aşamaya gelelim. Hele şu fonksiyonu bir ben elde edeyim. iki çarpı x eksi ikinin karesini alın. X kare eksi dört x artı dört. iki ile çarpın. Artı iki x eksi dört ee, artı x eksi iki artı üç. iki ile çarpın. iki x kare eksi dört x artı iki x'ten eksi iki x. iki ile çarpın. Eksi dört x dörtten dört gitti sıfır. sıfır kere iki sıfır. Bir şey gelmez. Artı x artı bir. İnşallah hata yapmadık. Bir daha bakalım. Elenmeyelim. Buradan da ne gelir? iki x kare eksi üç x artı bir geldi. İşte benim ötelenmiş fonksiyonum bu. Bu mübarek, bu mübarek adam var ya. Neye teğetmiş? Şuna teğetmiş. Teğetse arkadaşlar ne yapacağız? Orayı şimdi özetleyelim. Y'leri birbirine eşitliyorsun. Denklemin deltasını sıfıra eşitliyorsun. Yani ax eksi bir eşittir iki x kare eksi üç x artı bir diyorsun. E, atın bu tarafa iki x kare eksi ax eksi üç x eksi iki.
Eşittir sıfır diyorsunuz. Sonra teğet dediği için delta eşittir sıfır. Çünkü parabolle doğru birbirine teğetse burada ne olacak? Delta eşittir sıfır olacak. Şimdi arkadaşlar tüm mesele burada delta'ya gidebilmek. İnşallah gideriz. Burada A'mız ne? iki. B'miz ne? B'miz eksi A'ya eksi üç. C'miz ne? O da eksi iki. Güzel. Peki delta'yı sıfıra nasıl eşitleyeceğim? B kare eksi dört A C. Bunun karesini alın. A kare artı altı A artı dokuz. Tamam mı? Eksi dört A C. Eksi dört çarpı iki. Eksi sekiz. Eksi iki ile çarpın. Artı on altı eşittir ne olacak? sıfır olacak. Bu kare, buradan A kare artı yirmi beş A artı bir dakika hayır. altı A artı yirmi beş eşittir sıfır olacak. Şimdi burada bir yerde bir şeyi kaçırıyoruz. B kare eksi dört A C. Bunun karesini aldım bu. Eksi dört ile iki çarp eksi sekiz. Eksi iki ile çarp artı on altı. Neyi kaçırdık? Şu an şok oldum. A gerçel sayısının alabileceği değerler çarpımı kaçtır? Evet. Şurada arkadaşlar bak eksi bir bu tarafa attım. Artı iki yaptı. Orayı kaçırdım bak. Artı iki yaptı. O zaman burada e, C dediğim değer ne oldu? Artı iki oldu. Dolayısıyla burası eksi on altı olacak. Bak şurası eksi on altı olacak. Oradan da dokuz eksi on altıdan e, eksi yedi gelecek. Eksi yedi gelirse de A'ya A artı yediye eksi bir gelecek. Buradan A ya birdir ya da eksi yedidir. bir ile eksi yedinin çarpımından da ne gelir arkadaşlar? Eksi yedi gelir. Son anda, son anda şurada bak transfer ederken bunu bu tarafa attım. Bunu da bu tarafa attım. Orada ne geldi? iki geldi. Ee, delta eşittir buradan sıfır yapacağım. Burada C iki oluyor arkadaşlar. B kare bunun karesini aldım. Eksi dört A C eksi dört kere iki sekiz. Ee, eksi on altı yapıyor. Buradan A kare artı altı A eksi yedi eşittir sıfır diyorsunuz. Oradan çözüm geliyor. on numara.
Arkadaşlar bakın sorumuzda bir eşkenar üçgen var. Bu parabolün içine yerleştirilmiş. Bana diyor ki eşkenar üçgenin alanı yirmi yedi kök üç. Eşkenar üçgenin bir kenarı A olsaydı arkadaşlar bunun alanı A kare kök üç bölü dörtten bulunacaktı. Peki A kare kök üç bölü dörtten ben bunun alanını neye eşitliyorum? yirmi yedi kök üçe. Buradan kök üç ile kök üç gider. A kare eşittir yüz sekiz yapar arkadaşlar. İçler dışlar yaparsanız.
A da ne yapar? Kökün içine alın. Kökün içine alın. otuz altı çarpı üç olduğu için A buradan altı kök üç gelir. A neymiş? altı kök üç. Yani şu eşkenar üçgenin bir kenarı altı kök üç. O zaman burası üç kök üç. Burası üç kök üç. Burası doksan. Burası otuz. Burası altmış. otuzun gördüğü üç kök üç ise altmışın gördüğü ne olacak arkadaşlar? dokuz olacak. O zaman bakın şurası üç kök üç. Şurası da ne olur? Uzunluk olarak dokuz olur. Peki bu A noktası ne olacak? üç kök üçe dokuz olacak. Peki bu nokta parabolün üzerinde mi? Evet. O zaman y'ye dokuz koyacağım. X'e de üç kök üç koyacağım. üç kök üç koyarsan üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. O zaman ne oldu arkadaşlar? dokuz eşittir yirmi yedi A oldu. Burayı yirmi yediye böl. Burayı da yirmi yediye böl. O zaman A ne geldi? bir bölü üç geldi. O zaman cevabımız Bursa olmalıydı. Yani burada hedef şu parabolün üzerinde bir nokta bulmak. Bunu da arkadaşlar az bir geometri bilgimle buldum.
Arkadaşlar Ö S Y M kesişim sorularını çok seviyor. Bakın sınavda muhakkak ki bir kesişim sorusu görebilirsiniz. Size bir tavsiyede bulunacağım. Bakın şu kalemin bir denklemi var işte. Y eşittir x küp bilmem ne böyle devam ediyor. Şu kalemin de bir denklemi var. Bu da işte y eşittir e, x bölü dört bilmem ne. Arkadaşlar bunların kesim noktalarını bulurken yapmanız gereken şey bu y'leri birbirine eşitleyip e, x'i bulmanız. Tamam mı? Bulduğun x değerlerini de gelip burada yerine yazacaksın. Bunu unutmayın. Hemen şu sorunun çözümünü de size göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız beni. Şimdi bana diyor ki bir dik koordinat düzleminde gösterilen y bu parabol ile bu parabolün kesim noktalarını, bakın öncelikle bu parabol ile bu parabolün kesim noktalarını bir bulalım. Ne yapıyoruz? Şu y ile şu y'yi ne yapacağım arkadaşlar? Eşitleyeceğim. Eşitleyelim. iki x kare artı üç x artı bir eşittir x kare artı dört x artı üç. Atın bu tarafa x kare. Atın bu tarafa eksi x. Atın bu tarafa eksi bir. Yok, eksi iki eşittir sıfır. Buradan ne gelir? X x eksi iki artı bir. O zaman ne oldu? X eksi iki çarpı x artı bir eşittir sıfır. O zaman x iki olacak. X eşittir eksi bir olacak. Yani olay şu aslında arkadaşlar. Bu paraboller şöyle kesişmiş paraboller. Bir burada kesişmişler. Bunu bir bu noktada daha iyi anlaşılsın diye böyle çizeceğim. Bu noktalardan birisi apsisi eksi bir. Tamam. Bu noktanın apsisi de ne? iki. Bakın. Ne bulduğunuzu bilin arkadaşlar. Bazı arkadaşlarım burada x'i buluyor. Ne bulduğunu bilmiyor. Sen bulduğun x'ler senin bu kesim noktaların apsisi. İki tane nokta buluyorsan demek ki iki noktada kesişmişler diyebilirsin. Peki ordinatları nasıl bulacağım? Arkadaşlar bu nokta her iki parabolün de üzerinde olduğu için x'e eksi bir koysan istersen burada koy, istersen burada koy. Y'yi bulacaksın. X'e eksi bir koy. bir, bir kere iki, iki. bir daha üç. üçten üç giderse
Ne geldi? sıfır geldi. Eksi bire sıfır. ikiyi koyalım. ikinin karesi dört. dört kere iki sekiz. E, iki kere üç altı on dört. Bir daha ne geldi? on beş geldi. Tamam. Kesim noktalarının ikisini buldum. Çok güzel. Şimdi devam ediyorum. Bu kesim noktalarını ve y eşittir x kare artı dört x artı üç parabolü ile y eşittir eksi iki x kare eksi x iki, eksi sekiz x eksi dokuz parabolünün birbirine teğet olduğu noktayı köşe kabul eden. Şimdi bakın. Bu iki parabol, yani şu parabolle bu parabol birbirine neymiş arkadaşlar? Teğet. Ama ne yapacağım? Yine y'leri eşitleyeceğim. X kare artı dört x artı üç eşittir eksi iki x kare eksi sekiz x eksi dokuz. Çünkü teğetken de yine değiyorsun. Tamam mı? At bu tarafa üç x kare artı on iki x artı on iki eşittir sıfır. Alayını üçe böl. X kare artı dört x artı dört eşittir sıfır. Bu ne oldu? X artı ikinin karesi oldu, eşittir sıfır. X ne olacak arkadaşlar? Eksi iki olacak. Peki e, bunu da şöyle hayal edin. İki tane parabol var. Bunların teğet olduğu nokta şurası olsun arkadaşlar. Apsisi eksi iki. Ordinatı nasıl bulacaksın? Gel burada koy. Ya bunda koy ya bunda. İkisinden birine koyalım. Eksi ikinin karesi dört. Ee, eksi iki kere dört eksi sekiz artı üç. Eksi dört artı üçten ne geldi? Eksi bir geldi. Tamam. O zaman buraya da eksi biri koydum. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bakın kesim noktalarından biri bu. Ee, özür dilerim. Üçgenin köşelerinden birisi bu. Diğeri bu. Bir diğeri de bu. Şimdi bana diyor ki bu e, noktayı köşe kabul eden üçgenin alanı. Şimdi ben burada şunu hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Burada amacımız size sınavdan önce de bir tekrar sağlamak. Şu yöntemi unutmayın. Bir üçgenin analitik düzlemde üç köşesi biliniyorsa bir Sarrus kuralı diye bir kural var. Bakın iki on beş diye böyle yazıyorsunuz. Eksi bire sıfır diye de yazın. Tamam mı? Eksi iki eksi bir diye de yazın. Ve şu en üsttekini iki on beş diye bir daha yazın. Sonra arkadaşlar bakın sağlak bir şekilde çarpacaksın. Nasılmış? Sağlak. Bak dikkat edin taktiğe. Şöyle, şöyle, şöyle çarpın. Sıf, e, ne geldi? sıfır. Ne geldi? bir. Ne geldi? Eksi otuz geldi. Tamam mı? Eksi. Sonra burayı solak çarpın arkadaşlar ama bu böyle parantez içinde olsun. Eksi on beş. Devam edin sıfır. Buradan da ne geldi? Eksi iki geldi. Bakın ne yaptım? Şöyle, şöyle çarptım. Tamam. Oradan da eksi iki geldi. Şimdi arkadaşlar buradan şurası eksi yirmi dokuz geliyor. Buradan da eksi on yedi eksiden ne yaptı? Artı on yedi yaptı. Bakın artı on yedi yaptı. Ama burada bakın mutlak değer var. Bir de burada bölü iki var. Buradan da ne olur? Eksi yirmi dokuz artı on yedi otuz dokuz. Yok pardon. Çıkartacağım Yektug Mat. Ee, özür dilerim hocam. Ee, on iki. Tamam. Eksi on iki. Tamam. O eksi on iki. ikiye böl altı. O zaman cevabımız ne olacak? altı olmalı. Şu Sarrus'u ben bir daha anlatayım arkadaşlar. Bakın şöyle yaptım. Şöyle çarptım bir. Şöyle çarptım. Şöyle çarptım. sıfır, bir, eksi otuz yazdım. Sonra geldim şöyle çarpıyorum. Eksi on beş, Eksi iki şey pardon özür dilerim sıfır eksi iki yazdım. Sonra buradan hesaplıyorum ama bu tabii şu bahsettiğim şey mutlak değerin içinde, unutmayın bu yöntemi. Bölü iki. Bundan bir tane yapın arkadaşlar, eliniz alışsın. Küçümsemeyin. ÖSYM bunu daha önce sordu. Bu yöntem analitik düzlemde bilinen yöntem. Ee, buna dikkat edin. Arkadaşlar kesişim soruları bizler için çok değerli sorular. Bakın bir öğretmen tavsiyesi olarak söylüyorum. Kesim sorularında y'leri birbirine eşitleyeceksiniz. X'i bulacaksınız. Bulduğunuz x'i sonra y'de yerine yazacaksınız. Burayı yazın. Tamam mı? Y'leri birbirine eşitle x'i bul. Bulduğun x'i tekrar denklemde yerine yaz. Bana diyor ki bu parabol bu doğruların birbirlerini kestikleri üç farklı noktadan geçiyormuş. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak bakın şununla şunu yapıyorum. iki x artı dört eşittir bir eksi x diyorum. Atıyorum bu tarafa. üç x eşittir beş. Yok. üç x eşittir eksi üç. X eşittir eksi bir. Eksi biri buldun. Ya bunda koy ya bunda. Canın hangisini istiyorsan onda koy. X eksi bir koyarsan eksi eksi artı yapar. Y ne geldi? iki. Yani buradan ne geldi? Eksi bire iki noktası geçilen noktalardan biri. Bu bir. Şimdi diyorum ki şununla şuna. Y'leri eşitliyorum ya. iki x artı dört eşittir eksi iki. At bu tarafa. iki x eşittir eksi altı. X eşittir ne oldu? Eksi üç. Y'yi de bulmak için gel koy. Koyamazsın. Eksi iki zaten. Hadi yine de koyacaksın. Eksi iki kere üç eksi altı artı dörtten ne geldi? Eksi iki geldi. Bu da tamam. Geriye kaldı Şangal konvoyu. Konvoyu. Kovboyu. Tamam. Y'ler eşitle bir eksi x eşittir eksi iki. At bu tarafa x eşittir üç. Ee, y'de ne geldi? Eksi iki geldi. O zaman arkadaşlar şu gördüğünüz parabol bunlardan geçiyor. Bakın bu noktalardan geçiyor. Şimdi ben burada size bir mesaj vereceğim. Bakın şu var ya çok manidar ha. Bakın şu aşırı manidar. X eksi üç iken eksi iki, x üçgen e, eksi iki. O zaman bu parabolün simetri ekseni neresi? üç ile eksi üçün tam ortası neresi? X eşittir sıfır simetri eksenidir. Dolayısıyla bunun b'si sıfır olacak. Otomatikmen şunlar gidiyor. Dolayısıyla üç şık kalıyor. Heyecanlanmayın. Özellikle ay- <laughs> yazarken ayarladım üç şık kalsın diye. <laughs> Tek seferde bulamayın. <laughs> Şimdi neyse arkadaşlar. Ee, daha rahat bir şekilde bulacağız inşallah. Nereden gitsek onu düşünüyorum da. Hmm, ne yapabilirim? Ne yapabilirim?
Şunu mu yapmak zorunda kalıyoruz ya? Daha kolay bir yolu var da yapamazsam şimdi yorumlarda yazıp duracaksınız. Hocam daha kolay yolu vardı, niye oradan yapmadık? Galiba da yok. X eksi bir koyun, ikiye eşitleyin. Eksi A ek, yok. Artı A yazsın. Babam. Eksi B artı C eşittir iki. X eksi üç koyun. dokuz A eksi üç B artı C eşittir eksi iki. X'e üç koyun. dokuz A artı üç B artı C o da eşittir eksi iki. Şunları taraf tarafa toplayayım. Çat. on sekiz A artı iki C eşittir eksi dört. Tamam mı? Sonra arkadaşlar bakın şu denklemi üç ile genişletiyorum. Çok dikkat edin. üç A eksi üç B artı üç C eşittir altı. Bu denklemle şu denklemi topluyorum ki A ve C kalsın. Bununla bu gidiyor. on iki A üç C ile C'yi topla artı dört C eşittir dört yapıyor. Şunu da eksi iki ile çarpıyorum. Ha gayret. Eksi otuz altı A eksi dört C eşittir sekiz. Tamam. Taraf tarafa topluyorum. Eksi yirmi dört A dayan eşittir on iki. A buradan eksi bir bölü iki geldi. A buradan eksi bir bölü iki geldi. Bayağı başarılısın Yektug Mat. Bravo yavrum. Zaten A'yı bulmana gerek yoktu ama A'yı buldun herhalde. Hayrına buldun. C'yi bulacağım arkadaşlar. Ee, eksi bir bölü iki buraya koyalım. on sekiz çarpı eksi bir bölü iki artı iki C eşittir eksi dört. Şahsen de sorabilirdi. İşaret de sormayabilirdi. Anladınız mı? O yüzden çözüyorum. Ee, buradan ne geldi? Eksi dokuz artı iki C eşittir eksi dört. Ee, atın bu tarafa. Eksi beş. Eksi beş eşittir. iki C'yi de bu tarafa atın. Eksi iki C bölün eksi ikiye. Bölün eksi ikiye. Buradan ne geldi? beş bölü iki. beş bölü iki de pozitif. C de pozitif. Cevap Bursa. Bu kadar. İşlem hatası belki ufak tefek olmuş olabilir. Ama A işaretlerde yanılmıyorum arkadaşlar. İşaretler bu. Tamam. Güzel soruydu. Bence tam sınavlık bir soruydu. Tek tek kesiştirip tek tek bakmak sınavda zaman alır. A Y T'de biliyorsunuz zaman da var. Ö S Y M zamanla ilgili soru sorabilir.